Sağ olsun. Ee, maalesef dün sabah on ilimizi vuran deprem e, büyük acılara e, sahne oldu. İnşallah e, korkulduğu gibi büyük can kayıpları olmaz. E, bunun için de biz haberi alır almaz dün sabah e, erken saatlerde yönetim olarak toplandık. E, kaymakamlıkla, valilikle e, bu konuda e, meclis olarak neler yapabiliriz? Bunların paylaşımını TOBB'la da görüştük. Yetkilerimiz nelerdir, nereye kadar ne yapabiliriz şeklinde e, dün gün boyu istişare içerisinde olduk. dokuz e, Oda ve Borsa e, Başkanı'yla da e, Tekirdağ'da toplantı yaptık. Ve netice itibariyle de hem TOBB'un e, yönlendirmesi hem de başkanlar olarak e, görüşlerimizin daha çok maddi kısımda kalması, AFAD'dan gelen bilgiler doğrultusunda doğru ekipmanların, doğru malzemelerin bölgeye e, sevk edilmesi için e, oranın ihtiyaçları neyse onların alınması, e, bunun için de nakdi olarak TOBB'a e, yine ihtiyaçlar hesabından bir milyon T L'lik e, bir e, paranın gönderilmesi hususunu e, yönetimce karara bağladık. E, dün de konuştuğumuz üzere, daha e, gelir gelmez en baştan beri de konuştuğumuz üzere makro planlar, bu planların içerisinde bunların da olması lazım. Yani neyin ne yapacağı, kimin neyi yapacağını e, önceden planlanırsa kaos ortamı yaşanmaz. Çünkü şu anda en önemli şeyimiz zamandır. Zamanla yarışılır. Biliyorsunuz hepimiz e, daha önce de e, doksan dokuz depremini de e, yakinen e, yaşadık ve gördük. Oradaki e, acıları, oradaki e, yine kaos ortamını da e, gördük. E, İnşallah bu son olur ama bu coğrafyada yaşadığımız sürece bir gerçek de var. E, bu son olmayacak. E, bunun önlemlerinin e, baştan alınması, e, olası e, bir e, felaket durumunda da e, hızlı reaksiyon almamıza e, etken olacaktır. Çünkü herkes neyin e, ne şekilde yapılacağını e, bilecektir. Buradaki e, temel nokta bütün planların tabii ki nerede olacağını bilmiyoruz ama nasıl hareket edeceğinin e, planları e, baştan yapılırsa e, sonuç itibariyle e, can kayıplarını azaltabiliriz. Ama en önemli şey bu depremler e, Japonya'da da oluyor, diğer ülkelerde de oluyor. E, her zaman söylenilen e, şey e, depremler değil, ihmaller e, insanları öldürüyor. E, buradaki e, bir bina, yan taraftaki iki tarafındaki bina sapasağlam dururken e, aradaki binanın e, yerle bir olması bu ihmalkarlıktır. Aynı e, noktada iki bina ayakta bir bina yıkılması e, tamamen e, oradaki özensiz olarak yapılan ve e, statiği hesaplanmamış e, binaların ve kullanılan malzeme ve ekipmanların e, yüzünden, e, deprem yüzünden değil, e, ihmal yüzünden olduğu gerçeğini de ortaya koymaktadır. Ben sözü Meclis Başkanı'na bırakıyorum. Sayın Başkan.
Keşke bugünkü gibi acil e, gündem maddesiyle toplanmasaydık ama maalesef e, yaşandı. altı Şubat günü ülkemizde e, yedi nokta yedi şiddetinde bir deprem ve on tane ilimizde e, deprem yaşandı. Peşinden dokuz saat sonra yine aynı e, bölgede yedi nokta altı şiddetinde bir diğer deprem. iki yüzün üzerinde artçı hala devam ediyor. Evet, bu sebepten dolayı e, acil toplanma e, kararı aldık. Sizi e, bu sebepten topladık. Tüm e, Türkiye'ye e, geçmiş olsun diyoruz. Tüm e, ölenlerimize de e, başsağlığı diliyoruz. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. Evet başkanım, buyurun. Siz gerçi e, yaptınız ama yani toplanma sebebimiz bir milyon lirayı ihtiyatlardan aktarmaktı değil mi?
Şimdi bununla ilgili olarak neler yapabiliriz? Ülkelerimiz Evet.
Evet.
Ee, Sayın Başkan, değerli e, meclis acilden aldığım zaman gün boyunca da e, üzerinde düşündüğümüz konularda bu konuda katkı sağlamak isteyen, söz almak isteyen e, meclis üyesi arkadaşlarımın da e, fikrini almak e, istiyorum. Kararımız bu şekilde, bu kararı e, tek gündem maddesiyle zaten toplandık. Ama ve lakin e, karar e, üzerinde ve diğer hususlarda söz almak isteyen arkadaşlarım varsa e, onlara da söz verelim. Evet, şimdi bunu da e, ilçede tek e, şey olarak, e, mülki amir olarak kaymakamlıkla e, en az günde üç defa, bugün de buraya gelmeden önce de konuştum, herkese de e, selamları var. E, bununla ilgili olarak AFAD'la e, ihtiyaç olan malzemeleri bize e, iletiyor. Biz de e, yine sitemizden paylaşıma e, devam edeceğiz. E, bizim meclis grubunda e, paylaşıma devam edeceğiz. Aynı ve nakdi yardımların e, nasıl yapılacağı konusunda da e, yine e, bilgilendirme yapacağız.
Birlik günü.
Acı bir gün yaşıyoruz. Ölenlere rahmet. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Konuşurken de duygulanıyoruz. Hepimiz acı çekiyoruz. Farkındayım. Herkes duygusal bir konuşma yapacaktır ama bugün burada hep birlikte beraberiz. Bizim üzerimize düşen görev nedir? Başkanım da dediği gibi maddi açıdan destek vermemiz lazım. Biz sanayici arkadaşlar elimizi taşın altına koymamız lazım. Bu insanlara yardım etmemiz lazım. Hakikaten konuşurken zorlanıyorum, duygulanıyorum. Bugün öyle bir gün olsun ki burada e, güçlü bir şekilde çıkalım ama durmak yok. Buradan çıktıktan sonra hepimiz çalışalım. Yani birileri sıkıntı yaşarken birileri çalışması lazım.
Evet. Hı hı.
Buradan çıktıktan sonra biz işimize gücümüze bakalım ama en iyi bir şekilde, güçlü bir şekilde buradan çıkarsak başkanımla beraber, hani bir atasözü vardır. Çok veren maldan, az veren candan. Candan verelim, maldan verelim ama bugün bir şeyler verelim. Hepinize teşekkür ederim.
Toplanacak. Sayın Kaymakamımız Ahmet Bey de e, zannediyorum e, İ B A N bilgisini paylaştı veya paylaşacak. E, siz de Ahmet Bey o zaman meclis grubuna atarsanız ve aynı zamanda e, sitemizde de tabii ki yayınlayacağız. E, S M S olarak da göndereceğiz tüm üyelerimize. Bu İ B A N üzerinden bir şey yapalım. Ama e, dedi, e, iyilikte yarışalım. E, teşekkür ederiz Murat Bey ilk başlangıçta yaptığınız için.
Herkes duygusal. E, battaniye dediniz, tekstil bölgesinde yaşıyoruz. Maalesef e, bu tip olaylarda fırsatçılar çoğalıyor. E, yüz liralık bir battaniye bir anda üç yüz lira, üç yüz elli lira olabiliyor. E, depremi e, yaşamış bir bölgenin çocuğu olarak e, şu anda oradaki insanlara ulaşmakta zorluk çekiyoruz. Tanıdıklarımız var, gazeteci arkadaşlarımız var. E, hem Türk Kızılay'ın Türkiye genelinde olduğu gibi ilçemizde başlatmış olduğu kan kampanyası var. Kapaklı'da ve Çerkezköy'de belediye altında.
Onu da belirtecektim. Kızılay'la akşam görüştüm.
Ona e, şey yapalım.
E, Meclis Başkanımız da onu
Bir de e, bir sanayici arkadaşımız biraz önce aradı, Özteks'ten Ömer Bey. Dedi ki yüz T L'ye bir battaniyeyi biz temin edeceğiz. Şu an üretime başladık. Yani yüz T L'lik bir battaniye üç yüz T L'ye satılıyorsa bu fırsatçılıktır.
hı hı.
E, şu anda orada e, ihtiyaçların başında battaniye geliyor. Bu konuda da dikkat çekmek istedim. E, bölgemiz üretimiyle oraya katkı sağlayabilir, destek verebilir.
Destek verebilir. Çok teşekkür ederim. E, bu e, bağlamda e, ben de e, şirket olarak iki hafta önce e, Kızılay'a kan bağışı e, yapmıştık. Yine akşamda e, Çetin Grup olarak e, yaptığımız kan bağışı e, yine bölgede de e, meclis olarak da gündeme gelecekti. Akşam e, Başkan'ın, e, meclis başkanımızın hatırlatmasıyla e, Hasan e, Başkan'la görüştük, Kızılay Başkanı'yla görüştük. Bugün e, içeride, dışarıda, aşağıda kan e, verilmesi e, hava şartlarından dolayı müsait olmadığı için belediyede var. Yine meclis e, toplantı akabinde kan vermek isteyen e, arkadaşlar e, Direkt olarak belediyedeki e, kan e, alma e, yerine e, gidebilir.
Yani bu e, dün akşam kan vermeyi tekrar düşündüğünü, alırlarsa vereceğini, tekrar düşündüğünü, alırlarsa vereceğini.
Durumdayken e, buradan e, nemalanmaya çalışmak ahlaksızlıktır, şerefsizliktir. E, ve e, bence dün e, borsada e, bu çimento fiyatının artmasına etken olan herkesin soruşturma geçirmesi gerekir. E, yani orada e, yıkımlar oldu diye çimento ihtiyacı olacak diye e, dün e, şey tavan yaptı. Tavan yapma sebebi e, borsadan alımlar yüzünden. Bu kadar ahlaksızlık olmaz. Yani e, bilmiyorum ama e, bu insanlık olarak bunu değerlendirmiyorum. Tıpkı e, bir yüz liralık battaniyeyi üç yüz liraya e, satanları insan olarak değerlendirmediğim gibi.
Şöyle bir şey öneriyorum. Bu memleketimizin her yerinde olabilecek bir e, felaket. Yarın İstanbul'da olabilir. Başka bir zaman başka bir yerde yine olacaktır. Ticaret Odası'nın üç beş kişilik bir ekip e, görevlendirerek burada birebir yaşanan olayları e, canlı tespit etmesi için veya ileride bizim sorunlar yaşamaması için böyle bir ekip, üç beş kişilik bir ekip gönderme şansımız olabilir mi? Bir basın mensubu, bir mimar, bir avukat, bir doktor şeklinde hem orada olayları daha net olarak bize yansıtırlar hem de bundan sonraki Türkiye'nin bu tür felaketler karşısında biz ticaret odası olarak nasıl bir önlem alabiliriz, neler yapmamız lazım? Çünkü önümüzdeki e, yıllarda e, olası bir İstanbul depremi de yaşanacağı gözüküyor. Buna hazırlık açısından hem de oradaki yaşanan bu e, acı felaketleri hep beraber e, görebilmemiz açısından da bir ekip oluşturup bir iki günlük bir ve üç günlük bir gezi şeklinde bir arkadaş grubu yapabilir miyiz? Yani bir resmi olarak en azından bazı noktalara herkes giremiyor. Şu an mesela aldığımız haberlere göre yolların kapalı olması, deprem dolayısıyla çöküntüler, mahallelere girilmiyor. Yani oradaki yaşanan olayları bir daha canlı yaşarız, daha net biliriz ve önümüzdeki yıllara hazırlık yaparız. Bunun için böyle gönüllü iki üç arkadaşla bir ekip yapabilir mi bir teklifimdir.
Bölgeye intikal etme e, gruptan e, onu e, gönderdi. Süleyman Ak e, orada. E, bu bağlamda e, meclisten e, yine e, Sayın Güzel'in e, söylediği e, ne Binali e, orada olmak isteyen
Herkes içine var. Ondan sonra az hatta zaman kaybetmeden e, başkan dediği gibi bir zamana yarışıyoruz. Burada herkesin kendi memleketinde, il ve ilçeler derneklerinde herkes bir üyelik yapsın. Anladın mı? Burada birbirimize yarışabileceğimize hatta hiç zaman kaybetmeden herkes kendi illerine, ilçesine, derneklerine bir yardımlaşma. Başlatılma bir de mesela ben başlatırdım. Şu anda e, araba tamamlamak üzere. Onu bu kaymakam Bey'in teslim etmek üzere, ben alt ne gerekiyorsa onu yapmak üzere. Bunu yapalım.
Yine bunu da dün dile getirdik. üç yüz altmış beş oda e, ortalama olarak bir milyonluk bir e, şey destek verse e, yine e, büyük odaları da e, sanayi odaları da e, var. Onlarla beraber yaklaşık e, üç yüz seksen dört yüz milyon civarında e, kalıcı konutların yapılmasında bile bu para kullanılabilir. Önerim de bu şekildedir. Kalıcı konutların yapılması. E, şu anda zaten e, bütün e, halkımız tek yürek olmuş. Oraya elindeki, avucundaki ne varsa e, imkanları doğrultusunda göndermeye çalışır. Ama ve lakin bunun sonrası da var. Kalıcı konutlar için de e, bunu da e, TOBB'a e, öneri olarak e, sunuyoruz. E, yaklaşık olarak dört yüz tane konut çok rahatlıkla, sekiz yüz tane konut rahatlıkla bu şekilde e, yapılabilir bölgede. E, onu da e, TOBB'la e, görüşeceğiz. E, kapatmış durumda. Şimdi oralarınızda e, açılması çalışmaları, açma çalışmaları devam ediyor. E, onun için e, devletten e, haricen e, tek başına e, hareket etmemiz e, sadece ve sadece kaosa e, neden olacaktır. Yani yapmak istediğimiz yardım da yerine ulaşmayacak. Her şeyi e, devlet eliyle kontrollü bir şekilde yapmakta fayda var.
Zor bir olay, zor bir dönem. on tane ilimiz etkisi altına aldı ve e, insanları göçük altından çıkarmak, insanların yiyecek içeceğini sağlamak gerçekten ülkemiz için şu anda en önemli ihtiyaç. E, iki gündür Kaymakamlık AFAD eliyle Çerkezköy Belediyesi'nde, Kaymakamlık'ta, çeşitli lokasyonlarda Çerkezköy'de yardımlar toplanıyor. E, ben de bazı noktada taşıma yardım noktasında e, arkadaşlarla birlikte görev aldım dün ama şöyle bir durum söz konusu. Şu an AFAD ikinci el eşya talep etmiyor. Ve şu anda çuval çuval ikinci el eşya geliyor. Ve bunu ayrıştırmak bile e, bu işi yapan arkadaşlara bir külfiyet, bir zaman kaybı. E, topladığımız kamyonu, doldurduğumuz kamyonları, erzakları ve e, ürünlerin hepsini kamyonlara yükleyip bir an önce yola çıkarıyoruz kaymakamlığın, AFAD'ın talimatıyla. Ama ekstra bir külfiyet, iş gücü geliyor. Çevremize, dostlarımıza, bugün burada canlı yayın varsa vatandaşlarımıza bildirelim. İkinci el eşya istemiyor şu anda AFAD. Şu an bebek bezi, ısıtıcı, battaniye, e, öncelikli işte konserve gibi ürünler, yiyeceğin bozulmayacağı, uzun süre dayanabilecek ürünler, bebek maması, bu tarz ürünlere öncelik verirsek en azından bu aşamada e, insanların bazı temel ihtiyaçlarını karşılayacak e, malzemeleri bölgemizden temin edip onlara gönderebiliriz. E, bunu da çevremize yayarsak şu anda e, herkes ikinci el eşya getiriyor. Anlıyoruz, biz yardımsever bir ülkeyiz. E, vicdanımızı rahatlatmak istiyoruz. Biz de bir şey yaptık demek istiyoruz ama bazen e, iş zora gidiyor. O yüzden ikinci el eşyaları göndermeden bu işe daha e, Noktasal ve doğru şekilde yaparsak hem zaman kazanırız hem de daha çok insana yardım etmiş oluruz. Yapmış olduğunuz fikirle bugün olağanüstü gündem maddesiyle topladınız bizi. Buraya bu fikri getiren herkesten Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederiz.
Bu için bu önümüzdeki e, acil ihtiyaç için e, bir milyon e, T L'lik e, nakdi e, ve aynı, nakdi veya aynı e, yardımın oylanmasını
Rabbim yardımcımız olsun. Öyle.
İhtiyatlardan e, yardım e, olarak yapılmasını e, talep ediyorsunuz.
karşılanmak üzere.
Evet, bu talebinizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çok teşekkürler. Oy birliğiyle e, kabul edilmiştir. Şimdi e,